Burada anahtar kelime kitap diye düşünüyorum. Ee, bunun bir öncesinde hani şey vardı. Size ne oldu? Nasıl hükmediyorsunuz? Yani bu saçma kanaatler, icraatler bunlar nereden geliyor? İşte buna dönük bu sure, hani dedik ya İslam'ın diyalektiği, yani temel mantığını, mantalitesini ortaya koyuyor ve işte o bu yanlış tahakküm, yanlış kanaat, yanlış hüküm, yanlış kararın sebeplerinden birisi, burada dört tane madde var. O birisi bu iki ayet, o da şu: hani Allah'ın kitabının dışında sizin, çünkü Allah'ın kitabına uymuyor yapıp ettikleri. Yapıp ettikleri uymuyor. O zaman diyor sizin yanınızda bir kitap var da oradan bunu ders yapıyorsunuz da oradan bilgileniyorsunuz da öyle bir kitap ki Allah'ın istemediği, sizin işinize gelen, keyfinize göre ne arzuluyorsanız hepsi orada var. Yani sizin e, sizi hoşnut edecek ve e, dolayısıyla rahatlıkla böyle güle oynaya e, kabul edeceğiniz bir kitabınız mı var? Bu yapıp ettiğiniz Allah'ın kitabına uymuyor. Allah'ın size vaazına uymuyor. Öyleyse bunun demek ki başka bir kitap var yanınızda, ona göre bunu yapıyorsunuz diye. Sebep nedir? Burada tabii ki o cahil toplumun şey dağarcığı, kanaati, işte yaşam tarzı, her türlü yapıp ettikleri şeye uymuyor. Yani yaratılış fıtrat felsefesine uymuyor. Kur'an felsefesine uymuyor. Fıtrat felsefesine uymuyor. Öyleyse bu neden olabilir? Teşhis yapılacak. İşte sebep bu. Yani toplumdaki o olup bitenler Allah'ın istediğine, muradına uymadığı için o zaman bunun sebebi araştırılıyor. Aslında araştırılırken bize doğru teşhis yöntemi veriliyor. Ya bunun teşhisi nedir? Bir, demek ki Allah'ın kitabından dışında, bu Allah'ın kitabına uymadığına göre yanlarında bir kitaplar var. Öyle mi? E bakın şu anda Allah'ın kitabı bir. İşte geldi Tevrat, Tevrat'ı yeniledi İncil. Tevrat'tan önce sufa, sayfeler var. İbrahim Nebi'ye sayfeler. Hatta işte bu Musa Nebi'ye gelenler de sahife diye tanımlanıyor. Sonra kitap diye. Sonra işte Davut Nebi, işte sonra İncil İsa Nebi, sonra Kur'an Muhammed Nebi. Bunlar Birbirinin e, tamamlayıcısı, hatta güncellemesi, update diyoruz ya biz mesela şeyde bile düşünün. Yani toplum değişiyor, şu değişiyor, bu değişiyor. E, bir, bir toplumun değişme şeyi var veya işte teknoloji ilerliyor. Bir de insanların müdahalesi var. Sadece o değil. Mesela bir cihaz alıyorsun. Aynı software devam etse bile, değil mi? O update'e gerek olmasa bile ya çoluk çocuk orada oyun oynuyor. Bir şeyler yapıyor. Yani virüs bulaşıyor. Onu yenilemek gerekiyor. Yani veya şey ömrü doluyor. Onun şey var, belli bir e, garanti süresi var. Şunu var, bunu var. Yani e, günce, yeni yeni update'ler olmasa bile işte tahrifatlar oluyor. Tağyiratlar oluyor. E bir de toplumun gelişimine göre Allah'ın yenilediği durumlar var. Dolayısıyla her halükarda işte ben mesela afişimin birisi şeydir. İngilizce olarak işte şey Tevrat'ın update'i Kur'an'dır diye. Hani ben diyelim ki Eminönü'nde veya sosyal medyada, meydanda veya medyada işte bunu paylaşıyorum İngilizce olarak. Yani sen Tevrat mı istiyorsun? Al sana Kur'an. Yani Tevrat'ın yani bugünkü hali Kur'an'dır. Kur'an türedi değildir yani bakın. Kur'an Tevrat'tan bağımsız değildir. Tevrat Kur'an'dan bağımsız değildir. Peki şu anda Tevrat diye sundukları ne? Bu o Tevrat değil, onlar da kabul ediyorlar zaten. Talmud diyorlar. Zaten tabut dedikleri bir şey var. Tabut nedir biliyor musunuz? Musa Nebi'ye gelen emanetlerin saklandığı kutudur. Bunlar tabut, bunlar tabutu arıyorlar hala. Hala arıyorlar. Veya öbürleri de İsa Nebi'nin emanetini aradıkları gibi. Ya o gelmiş, yani mabet yıkılmış, onlar tarumar edilmiş. İsa Nebi'nin kendisi bile öldürmeye kalkmışlar. Orada kitap kalır mı? Dolayısıyla dolayısıyla İncil olmuş Bible. İşte dört yüz dört yüz tane falan, hatta dört yüz tane falan olmuş. Onu dörde düşürmüşler. O düşürdükleri de İncil değil. Onun yerine ikame ettikleri Bible. Şu anda da Tevrat, Tevrat'ın yerine ikame ettikleri Talmud. Talmud. Çünkü Tevrat'ı da onlar zaten arıyorlar. Tabut yani ona işte bakın şeyi kazıyorlar. Halen şu anda Süleyman Mabedi dedikleri yerin altın üstüne getiriyorlar. Efendim onu şey Babil hükümdarı almış götürmüş. Kime ne olmuş? Kim kime dumduma. Yani dolayısıyla bunu onlar da bilir. Hatta bir papaz da ben bir gün bizim e, muayenehanede bazen onlarla buluşurdum. Sabahlardım. Ya dedim bakın papaza dedim ki İsa Nebi'ye bizzat Allah tarafından indirilen kitabı getir, ben ona iman edeyim. Ama Allah'ı şahit tutacaksın dedim, tamam mı?
Yok. Bak, yok, kabul etti. Peki dedim, İsa Nebi'nin doğrudan hadislerini bana getir. Bak Allah'ın kelamı ayrı, Nebi'nin şey, o, o da yok. Ne var? Pavlus'un mektupları. Bak Pavlus'un mektupları. Pavlus kim? E, İsa Nebi'den. Tabii tabii tabii. Yani Türkiye, Türkiye'deki papaz bunlar. Türkiye'deki papazlar. Ha, peki işte dedim o zaman bu neye denk düşüyor biliyor musun? Bizde de risaleler diye bazı kitaplar var dedim. Şuraya mektup, buraya mektup. E bu ona denk düşüyor. Bundan daha evlası Nebi Aleyhisselam'ın hadisleridir. Ondan daha evlası Allah'ın hadisleridir. Sizde bu ikisi yok. Kusura bakmayın, bu ikisi yokken üçüncüsü bu bizim buradaki bir cemaatin e, kitabıdır. O da o da Kur'an'dan ve hadislerden sonradır. Yani onu önün önüne tutamazlar. Onu diyorum. Yani orasını artık sen söyle. Sen söyle. Ben hatta onun için diyorum ki bakın. Benim afişlerimden birincisi şudur. Ben Kur'an okuyucusu, Kur'an yazıcısıyım bak. Kur'an okuyucusu, Kur'an yazıcısı. Okuyucu nereden? İkra suresi bak. İkra suresi ne demek? Kur'an okumak demek. Peki yazıcı? Şu anda Kalem suresi. İkinci sure. O da ne demek? Kur'an yazıcısı. Allah bize Kur'an okuyucusu, Kur'an yazıcısı olmamızı tavsiye ediyor, istiyor. Ya bizi öyle tanımlıyor. Yani bize öyle bir isim veriyor. Müslüman ismini, Müslüm ismini veriyor. Ve bizim vasfımız da Kur'an okuyucusu, Kur'an yazıcısı. Bakın bizim mahallede bile bunlar ne kadar ziyansa siz bunu şeyde düşünün. Pavlus'un Roma'ya mektupları. Dedim siz bununla nereye varacaksınız? Papazın en sona dediği şudur bana. Ya benim gönlüm diyor bunlarda müsterih diyor, tamam mı? İş şeye kaldı yani. <laughs> Oraya kaldı. Kusura bakma. Yani o zaman ateistler de kendi halinden memnun. Öteki de memnun. Belki de bu senin senin memnuniyetinle olacak bir şey değil. Bu bir şey, ciddi bir şey. Dolayısıyla bakın Allah'ın kitabının yanında birileri Allah'ın kitabını e, elinin tersiyle iter de Nebi Aleyhisselam'ın kitabını bile, yani hadisleri bile baz alsa o Müslüm olamaz. Müslüm olamaz. Allah'a ihanet etmiş olur. Evvel emirde Allah bakın Allah kitabında bile muhkem ayetleri bir tarafa koyuyor, müteşabihleri bir tarafa koyuyor. Kur'an'da muhkem ayetler dururken Kur'an'ın bak yine aynı müteşabih ayetlerine müracaat edenleri Allah kalplerinde hastalıklı diye tanımlıyor. Düşün.
Kur'an'da bile önce muhkem anayasal ayetler, diğerlerini o anayasaya göre değerlendireceksin. Yoksa kafana göre anayasal ayetlere bakmadan müteşabih ayetler, yani o anayasal ayetler doğrultusunda anlaşılacak müteşabih ayetler üzerinden gidersen işte insanlar Kur'an üzerinde de fırkalaşır. Bir de sen Kur'an'a hiç bakmayın. Evet, ona göre anlaşılması lazım. Hem onu destekliyor hem oradan güç alıyor. Ona göre sen eğer o müteşabih ayeti, tabii ki tabii ki önce önce muhkem ayetler, o muhkem ayetler doğrultusunda müteşabihlerle olayı genişletiyorsun. Sonra hadislerle, Nebi hadisleriyle olayı genişletiyorsun. Merkezde muhkem ayetler var. Yani Allah Teala kitabını bile tasnif etmiş. Dolayısıyla müteşabih ayetleri muhkemlerin önüne geçiremeyiz. Veya Allah Resulü'nün hadislerini Kur'an gibi tutamayız. Eşit tutamayız. Hatta birileri birileri diyor ki Kur'an'ı diyor hadislere vurman lazım. Haşa. Tam tersine hadisleri Kur'an'a doğrulatman lazım. Hatta müteşabih ayetleri müteşabih ayetleri muhkemlere doğrulatman lazım. Burada şey e, evet, evet. Yani bu, bu ya yanlış anlaş ya ya metinde sıkıntı vardır veya biz yanlış veya biz yanlış anlıyoruzdur. Onu Kur'an'a göre anlamlandırmamız lazım. Dolayısıyla biz Kur'an'a rağmen Kur'an'a rağmen hadisleri öne çıkartırsak, yani Allah'ın hadisleri dururken Resul'ün hadislerini öne çıkartırsak ve böyle tarz tutarsak o zaman işte bu ayette muhatap oluyoruz. Yanınızda bir kitap var da siz oradan ders yapıyorsunuz da orada her istediğinizi buluyorsunuz. Orada manevra yapmak kolay ama muhkem ayetlere göre şey kıvırtamazsın. Muhkem ayetler.
Evet. Şöyle, e, müteşabih ayetler tek başına e, böyle muhkem zaten hüküm ayetleri. Kat'i. Şey, hem metni kat'i hem de delaleti kat'i. Yani neye delalet ettiği açık anayasal ayetler. Bunları okuyan insanlar anlayabilir, fark edebilir. Yanılıyorsa da gene ilim erbabından da destek alabilir ama bunlar şey, dolayısıyla yani bunlar e, yeter ki burada sen hedefi doğru tut. Zaten usulü doğru tuttun, usulü doğru tuttun. Bu ne demek? Benim niyetim doğru. Oradan yanlış bir netice çıksa bile Allah onu affeder. Öyle buyuruyor zaten. Fıkıh alimleri de böyle. Zaten şöyle, müteşabih ayetleri de muhkeme göre değerlendirdiğimiz için biz hadisleri hadisleri hangi ayete göre yaparsak yapalım o zaten müteşabihse o da muhkemle zaten teyit edildiği için, muhkem ayetle tahkim edildiği için sonuç değişmez. Ama sen o ana kitap, hatta Allah Teala muhkem ayetlere ne der buyuruyor musunuz? Şey, İmran suresi yedinci ayeti kerime, onlar diyor ümmül kitaptır. Yani kitabın anasıdır. Yani anayasadır. Anayasadır bakın. Kur'an'da İmran suresi İmran suresi yedi. Ve bunu burada muhkem dururken müteşabihlere tevessül edenlerin de hastalıklı olduklarını Allah Teala beyan ediyor bize. Dolayısıyla tam, tam burada bakın bu ayet-i kerimede işte yani Allah'ın muhkemine rağmen müteşabih veya Allah'ın sözüne rağmen Resulünün sözünü öne çıkartırsa bu ne demektir? İşte yani hadis Müslümanı. Bu bile bu bile sıkıntıdır. İşte burada ne diyor? E, bu bile burada. Bir de öbürünü düşün. Yani ne ayet, ne Allah'ın hadisi, ne Resul'ün hadisi, tutturmuş bir cemaatinin kitabı, hocasının kitabı veya işte İncil dururken, İncil'in günceli Kur'an dururken Bible veya işte Tevrat'ın günceli Kur'an dururken Talmud, bakın bu anda Talmud'a bile itibar ederlerse onlar işte Allah'ın kitabına rağmen yanınızda bir kitap var da ki onu zaten Allah'ın kitabı olmadığına göre onların din adamlarının kaleme aldığı, işte Allah böyle dedi, Resulü böyle dedi diye Şeyinde ne varsa onun onun insafına kalmış. Onun insafına kalmış ve böyle bakın şu anda Siyonizm Talmud üzerinden yürüyor. Talmud'a bile uymuyor bakın. Talmud'a bile uymuyor. Kaldı ki Talmud zaten Tevrat'ın aslı değil. Tevrat'ın aslı Kur'an. Bu kadar. E ben bunu bakın bütün bütün ben bu Yahudilerle, haham, hahambaşılarla, Ermeni patriğiyle, Rum patriğiyle hepsiyle acizane şey yapıyorum. Dolayısıyla burada siz de o kitap yani Allah'ın kitabı olmadığına göre o zaman Allah'ın ihtiyarına göre değil haşa, onlar kendi ihtiyarlarına göre işlerine nasıl geliyorsa veya bunu bilerek veya bilmeyerek bazen kasıtlı yaparlar, bazen de hiç farkında değildir. Yani şey dağarcığı onun otomatik o şekilde ayeti yorumlatır. İşte Allah'ın ve Resulullah'ın sözünü öyle yorumlar, hadisini. Sonra da hak bu diye öyle yazar. Bunun farkında bile olmaz. Farkında bile bir kısmı olmaz. Bir kısmı da kasıtlı bunu yapar. Bakın şu anda basit bir şey örnek vererek ben bitireyim. Mesela şu anda yılbaşı, yılbaşı diyorlar değil mi? Yılbaşının aslı, aslı nedir? Mesela milat. Allah Teala İsa Nebi'yi babasız yarattı. Burada ne vardır? Hak, hakikat vardır. Yeniden Adem Aleyhisselam'ın yaratılması gibidir der İsa'nın yaratılması Allah'ın. Dolayısıyla bir milattır yani. Allah'ın yaratmalarından birisinin olduğu o yani bizim şapka çıkartacağımız, efendim teslim olacağımız Allah'ın bir ayetidir. Dolayısıyla yılbaşını, miladı böyle görmemiz lazım. Peki bu o şekilde şu anda bakacı sırayla. Peki Hristiyanlar nasıl baktı? Allah'ın kitabına göre bakmadı. Dedi ki İsa Allah'ın oğludur. Hatta şimdi de diyorlar ki İsa Allah'tır diyorlar. İşte onun var, var, varoluş şeyidir. Vesaire böyle başla böyle devam ettirdiler. Bu ne oldu? Onların tahrif ettiği bir Bible. Yani bir kitap. Allah'ın kitabına rağmen bir kitap. Şu anda evet, evet. Bir yere kaydedeyim. Kur'an'a inanıyorum da sana güvenemiyorum. İnsanız hepimiz.
Evet. Şu anda bile bakın, şu anda bile ne kadar hayatın içinde adamın belki de Kur'an'a saygısızlığı yoktur. Ama ona rağmen bile bunlar oluyor, vuku buluyor. Kaldı ki bir de bin, bin yıllara sari bir şey düşünün. Ondan sonra bakın Allah unutuldu. İsa'nın miladı diye, değil mi? Hristiyanlar böyle devam etti. Şu anda şu anda yılbaşında İsa'yı anan var mı? Ne var? Noel var. Noel kim? İsa'dan sonra gelen sapkın bir tarikatın şeyhi. Bakın. Ha? Yani işte böyle bakın. Yani o Bible'da kalmıyor şu anda. Noel'in tarikatı. Peki bizimkiler de eleştirirken nasıl eleştiriyorlar? Diyorlar ki bu diyorlar Hristiyan adeti Noel'dir. İsa'nın ilahlaştırılması. E tamam, bunu eleştir. Bunu eleştir. E sen mesela Mevlid Kandili kutlamıyor musun? Mevlid Kandili kutluyorsan o zaman İsa Nebi'nin doğumunu da kutla. Değil mi? İsa Nebi Allah'ın Allah'ın Resulü değil mi? Eleştirirken de bunu Hristiyanlık olarak değil, şöyle de. De ki bunlar işi sulandırdılar, bulandırdılar, hakikatten koptular. Aslı şudur: Allah Teala İsa Nebi'yi babasız yaratmıştır. Yılbaşı da buna işaret eder. Bu vesileyle biz bu olayı hatırlıyoruz. Allah'ın İsa'yı babasız yaratmasını biz Allah'ın bu yaratmasına saygı duyuyoruz, secde ediyoruz. Adem'in yaratılışına secde edin dedi yani, onun gibi. Yoksa şey öyle bir kısır döngü. Yani Allah'ın kitabına rağmen Hristiyanlar öyle yaptı. Sen de aynı şekilde zaten sen de kendi e, Nebinin doğum gününü kutluyorsun ve orada gene hurafeler, tahrifatlar yapıyorsun. Aynı yola girdin sen de. Eleştirirken bile yani şeyin bile e, derler ya mazereti e, kabahatinden büyük. E, senin itirazın bile aslında ne üzerine? Bakın gene orada hakikati karartıyor. Ha şöyle desen, burada Allah'ın bir babasız yaratma miladı vardır. Şöyle veya böyle. Biz buna saygı duyarız. İsa'nın ilahlaştırılması da, Noel'in bilmem nesi de veya bizim mahallenin diğer mevlid böyle festivalik veya hurafevari mevlid kutlamaları da e, işte bizim e, reddettiğimiz şeylerdir. Ancak İsa Nebi'nin babasız yaratılmasına saygı duyuyoruz. Rabbimize saygı duyuyoruz. Bunun özü de budur. Ama insanlar bunu kendi kitaplarına göre, Allah'ın kitabı dururken kendi kitaplarına göre, istediklerine göre öyle yıllarca ders yaptılar ve istediklerini de orada kendilerine göre yaptıkları için zaten yani alan memnun, <laughs> veren memnun. Yani rüşvet, rüşvet veren de memnun, alan da memnun ama buradan hak sahibi memnun değil. Biz de buradan memnun değiliz, razı değil dememiz lazım. Ve ben bakın yeni camide, Eminönü'nde bile veya sosyal medyada bunu böyle anlatınca bazen diyorlar ki ya sen işte e, efendim e, sen icabında veya Hristiyan gibi damgalıyor veya diyor ki sen İsa Nebi'yi önceliyorsun. Ya Allah'ın nebisidir. Hepsi eşittir yani. Değil mi? Hatem-i Nebi, bunun, bunun son noktası Muhammed Nebi'dir. Bunun kemale ermesi Allah ona nasip etmiştir bu davanın. Ama İsa Nebi de bu davanın bir parçasıdır. O Hristiyan değildir. Bakın İsa Nebi'ye Hristiyan demek, Hristiyan e, Nebisi demek çok büyük bir hakarettir. Yani hakarettir. Bizim mahallede böyle dedikleri oluyor. Çok yanlış. O İslam Nebisidir. Dolayısıyla ben Allah'ın onu babasız yaratması, Adem'i yaratması gibi saygı duyulacak bir olaydır. Bir milattır. İnsanlar bunu bilsinler. Allah'ın yaratması da, Allah bütün yaratmaları bilir. Biz sadece bize gösterdiklerini biliyoruz. Daha nice yaratmaları vardır Allah'ın. Dolayısıyla biz burada Allah'a saygı duyuyoruz. Bu da onun bir miladıdır. O kadar. Evet, yani Allah açısından ve insanlık açısından milat, çünkü babasız yaratmıştır. Yeni bir milattır. Yeni bir milattır. Adem'in yaratılışı nasıl bir milatsa, Adem, milat demek, milat demek aslında mevlid demektir. Mevlid, milat aynıdır. Bakın mevlid diyoruz ya, doğum, yeni bir, yani yeni bir vukuat, yeni bir başlangıç, yeni bir şey. Adem Aleyhisselam'ın yaratılışı bizim şey nasıl bir milatsa, İsa Nebi'nin yaratılışı da kendi çapında bir milattır. Bu keramet İsa Nebi'den değil, Allah'tandır. Bunu biz İsa Nebi'ye hasredersek o zaman <laughs> işte şeye başlar, yani e, sapmaya başlar. Bu Allah'ın yaratmasıdır ve bu mucize Allah'ındır. Biz de İsa Nebi'ye de Allah'ın Nebisi olarak, İslam Nebisi olarak iman ediyoruz. Buradaki milatsa Allah'ın babasız yaratmasıdır. Keramet Allah'tandır. Bu kadar. Dolayısıyla burada başka kitaplara, başka kitaplara tevessül etmeye gerek yok.